Herkese merhabalar. Uyku halinde bir kediyi gördünüz az önce. Benim sevgili kedim. Bugün gaz bazında gerçekleşen bir tepkimenin basamakları ile ilgili soru yapacağız. Birinci basamağımız şöyle bir tepkime olsun. A ve B'den oluşan ikinci. Bunun hızı yavaşmış. İkinci tepkimemizde B artı C, bu da hızlıymış. Şimdi bu tepkimelerimize göre bu tepkime bağıntısı tepkime hızını veriyor. Hız bağıntısı ve tepkime denge bağıntısını yazmaya çalışalım. Şimdi mekanizmalı tepkimelerde hız bağıntısı yavaş adıma göre alınır. Yani şunu alacağız. Yavaş adım. Yavaş adımın girenlerine göre yavaş adım girenlerine göre almamız gerekiyor. Yavaş adım şu şekilde A artı B 2C. O zaman tepkime hızımız ne olur? Girenlere göre A'nın derişimi çarpı B şeklinde yazabiliriz. Peki denge bağıntısı net tepkimeye göre yazacağımıza göre birinci tepkimemiz bu. A artı B 2C'ymiş. İkinci tepkimemizde B artı C L'miş. Şimdi bunları toplayalım. Net tepkime. Sadeleşen var mı? Burada bir tane C kaldı. A artı 1 artı 1 2B. Buradan bir tane C kaldı burada. L artı L artı C. Şimdi bunun KC'sini yazmaya çalışalım birlikte. Hala uyuyor galiba. Evet. KC'sini yazalım. KC'si ürünler L'nin, C'nin, girenler A'nın kendisi, B'nin önünde 2 olduğu için bu karesi şeklinde gelecek. Üst olarak yazacağız. Bu şekilde hız bağıntısını ve denge bağıntısını yazıyoruz. Soruyu tekrarlayayım. Sorumuzda mekanizmalı bir tepkime bu. Basamaklı tepkime basamaklar halinde gerçekleşiyor gaz fazında. Bayağı bir basamak halinde gerçekleşiyor. Bu basamaklardan yavaş basamağı ele alıyoruz. Yavaş basamağı ele aldık. Girenler A artı B. A artı B'yi tepkime hız bağıntısını yazarken kullanıyoruz. Net tepkimeyi de bu iki tepkimeyi topladık. B'ler 2B yaptı. A, C'nin bir tanesi gitti. Burada bir tane C kaldı. C artı L diyoruz. Net tepkimeye yazdık. Net tepkimede ürünler bölü girenler dedik. Girenlerde bir tane 2B var. Bu 2'yi üst olarak yazıyoruz. Böylece denge bağıntısını yazmış olduk. Bu şekilde birçok soruda yavaş adım mekanizmalı tepkimelerde, gaz fazındaki mekanizmalı tepkimelerde tepkime hızını yazarken yavaş adımı kullanmamız gerekiyor. Benim tıpkı bugünlerde sürekli yavaş hareket ettiğim gibi. Herkese sağlıklı günler dilerim. İyi uykular.